Merhaba Fenerbahçe taraftarı. Kanalımıza hoş geldiniz. Eğer Fenerbahçe'yi kalpten seviyor, transfer gelişmelerini anında öğrenmek istiyorsan doğru yerdesin. Çan abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutma, çünkü burada Fenerbahçe ile ilgili en sıcak haberleri ilk sen öğreniyorsun. Haydi, bu büyük ailenin bir parçası ol. Fenerbahçe, resmi Şampiyonlar Ligi kadro listesini açıkladı. Fenerbahçe, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek oyuncularını açıkladı. Avrupa Kupalarında kulübü temsil edecek kadroda, yeni transfer Nelson Semedo ve Milan Skriniar yer alıyor. Öte yandan, Diego Carlos, Cengiz Ünder, Mert Hakan Yandaş ve Rodrigo Becao gibi bazı oyuncular kadro dışı bırakıldı ve listede yer almadı. Fenerbahçe'nin kesin listesinde şu sporcular yer alıyor: İrfan Can Eğribayat, Tarık Çetin, Dominik Livakovic, Çağlar Söyüncü, Alexander Dikuku, Yiğit Efe Demir, Mert Müldür, Wayden Oosterwolde, Nelson Semedo, Milan Skriniar, Yusuf Akçiçek, İsmail Yüksek, Fred, İrfan Can Kahveci, Levent Mercan, Bartu Elmas, Archie Brown, Sofyan Amrabat, Sebastian Szymanski, Oğuz Aydın, Talisca, Jhon Duran, Yusuf En-Nesyri ve Cenk Tosun. Ve eğer buraya kadar geldiyseniz, Fenerbahçe taraftarı, beğenmeyi, bu potansiyel olarak patlayıcı transfer hakkındaki görüşlerinizi yorum olarak belirtmeyi ve takımımızdan hiçbir haberi kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. İşte Fenerbahçe, her zaman zafer için çabalıyor. Sarı kalp, mavi kalp.